İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Akrep Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi Nisan Cumartesi günü. Bakalım neler çıkacak akrepler. Evet, şöyle. Yüreğiniz parça parça olmuş. Bir şeye çok kızmış ve bir şeye çok üzülmüşsünüz. Bir şeye üzülmüşsünüz ama tuttuğunuzu kopartacaksınız akrepler. Yani bir şeyleri hırs yapmışsınız. Siz maddi yönden, kariyer anlamında ya da parasal anlamda tuttuğunuzu kopartacaksınız. Kimseye de çok fazla minnet etmeyeceksiniz. Aşk, sevgi, ilgi sizin için çok önemli. Geride bıraktıklarınız var. Geride bıraktıklarınızdan uzun bir zaman geçtiği için araya bir soğukluk girmiş. Ya siz bıraktınız geride ya onlar bıraktı ama bir şeyler bitmiş. Bir tanışacağınız birisi olacak ama ee, bunun oğlu ya da bir kızı var yanında. Belki de bu sizsiniz. Tanışacağınız birisi var. Yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Ve güzel bir başlangıç da olacak. Bunlar engel olarak görülmeyecek. Sahiplenme duygusu birazcık daha ağır basacak. Üç kafa sanki ee, kafa kafaya verilmiş üç kafa çıkmış bir arada. Kafa kafaya vermişsiniz ama birazcık da kendinizde suçluluk duygusu da hissediyorsunuz. Bir kaplumbağa çıkmış sanki, ağır giden işleriniz böyle bir ağır ağır gidiyor ama yüküyle beraber gelecek. Parasal anlamda, maddi yönde ağır ağır böyle gelecek ama bu para büyük bir ihtimal. Bu paranız ağır ağır gelecek ama gelecek, hanenizin içine girecek. Herkesten, her şeyden uzaklaşmak istiyorsunuz. Yani ruhen şu an birazcık daralgın gördüm sizi. Şapkalı bir kişiyle iyi anlaşmalar yapacaksınız siz. Güzel anlaşmalar olacak, pişman da olmayacaksınız. Bir telefon gelecek, görüşmeye gideceksiniz ama bu iş görüşmesi mi yoksa başka görüşme mi? Şu bir hafta on beş gün içinde bir telefon geliyor. Sizi anlamak istemeyen birileri var karşınızda. Anlaması da çok zor. Sizin çok fazla farklı bir yaşantınız, duygularınız var. Karşı tarafın farklı bir duyguları, yaşantısı var.
Sanki böyle bir e, bir şoku atlatamamışsınız. Sizin bir üstünüzde bir şok var. Birisi mi aradı, bir şey mi söyledi, bir şey mi atlattınız ama orada bir yüreğinize oturmuş bir şeyler var. Çok güzel bir zemin hazırlayacaksınız kendinize. Sırlarla dolusunuz. Kimseye bir şey söylemek istemiyorsunuz ya da borcunuzu söylemek istemiyorsunuz ya da özel hayatınızı. Sizi sır kutusu olarak görüyorlar bazen. Size iş baskısı yapan biri var. Bu işi yap pişman olmayacaksın, bu işi yap pişman olmayacaksın. Bir baskı var üstünüzde. İyi mi kötü mü daha bir şeyi anlayamamışsınız ama. Bu çevrenizdeki bir arkadaşlarınız e, sanki dibinizde dibinizde ama bazen de kızıyorsunuz. Onlara da çok kızıyorsunuz. Karşınızda bir mantıksız konuşan birisi var. Yani bir mantıksız konuşuyor, kafanızda almıyor. Yani dinlemek de istemiyorsunuz. Çok güzel bir kavuşmanız olacak yalnız sizin. Çok güzel bir kavuşmanız olacak. Karşılığında alacaksınız. Böyle bir özel bir konuşmalar olacak aranızda. Ortak kararlar alacaksınız. Bir pay vermeden gitmek isteyen biri var hanede. Bir konuşma olmuş, ayrılık konuşması ama bir paydır, mal mülktür, paradır vermek istemiyor karşınızdaki kişi. Yani e, zorluklar çıkartacak, ayrılık olursa da vermek istemeyecek. Z harfi çıkmış. Z harfinden güzel bir haber alacaksınız. Hayatınıza bir mucize gelecek akrepler sizin. Korkularınızı yeneceksiniz. Düşünceleriniz değişecek diyebilirim. Birine çok zor sabrediyorsunuz. Bir bayan, bir erkeğe çok zor sabrediyorsunuz siz. Yutkunuyorsunuz ama çok zor sabrediyorsunuz bir şey söylememek için. Bir geçiş olacak. Hayatınızda bir geçiş var sizin, bir değişiklik olacak. Bir yoldan çağrılacak, çağrılacaksınız ama sizi de görmeye gelecek olan birileri var. Böyle kara kara düşünmüş, sorunlu birisi arayacak sizi. Sorunlu, problemli, sıkıntılı. Yani yardım etmeye çalışacaksınız ama yani size yansıyacak bunun düşük enerjisi.
Burada bir özlem gideriyorsunuz. Bir araba çıkacak sizin elinizden. Satacaksınız ama ya da vereceksiniz birine, elinizden böyle bir şey çıkacak. <coughs> Uzaktan uzağa görüştüğünüz birileri var. Ama emin olamıyorsunuz. Uzakta olduğu için kontrol altına alamıyorsunuz. Güvenilir mi değil mi diye. Yani hep kafanızda bir soru işaretleri. Yetişmeyen bir paralar var. Bir yandan giriyor, bir yandan çıkıyor. Yani tutmaya çalışsanız da elinizde avucunuzda şu ara bir para durmuyor. Birbirinize çok zaman ayıramayışınız aranızda bir soğukluk etkisi e, yapıyor. Ya sizin zamanınız yok ya da karşınızdaki zaman karşınızdaki kişinin zamanı yok. O yüzden bir soğukluk etkisi var. Burada birisi yeni yeni açılacak. Yeni yeni bir adımlar, yeni yeni bir konuşmalar olacak. Başlangıçlar yapıyorsunuz. Mutluluğunuzu kimse bozamayacak sizin. Bazı pişmanlıklarınız var. O da bir başkalarının böyle dinlediğiniz için. Ama iş konusunda, ama aşk konusunda bir başkalarını din, dinlediğiniz için bir pişmanlığınız var. Size sürprizler yapmaya hazırlanan biri var. Sürprizler büyük olacak. Çok iyi konuşmalar olacak. Bir telefonla görüşeceksiniz ama çok iyi konuşmalar olacak. Hesap soran sürekli karşınızda birisi var size. Ya paranın ya da başka bir şeylerin hesabını soruyor. Bir telefon kurcalamaları var burada. Birileri birilerinin telefonunu kurcalıyor. Bir şey yakalayacağım diye. Bir kadın duası alıyorsunuz burada. Birisini iyi anlayıp e, iyi dinleyeceksiniz can kulağıyla.
Pişmanlıklarını dile getiren birisi var karşınızda. Yani pişman olduğunu duyacaksınız bu kişinin. Sanki badana boya gibi bir şey yapılacak bir hazırlık var. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.